İsmim Aydan Fırat, otuz dört yaşındayım. Atakent Mahallesi'nde oturuyorum. Örgüyü çok seviyorum. Lagün Kadın Dayanışma Merkezi'nde Instagram'da, sosyal medyadan gördük arkadaşlarla. Hemen başvurduk. Daha sonra geri dönüş yapıldı ve buraya geldik. Çok severek geliyoruz. Atakent Mahallesi'nden Yarımburgazlı kadınlarla birlikte buraya gelip örgü örmek bizi çok mutlu ediyor. Böyle bir kurs açıldığı için çok mutluyuz. Umarım devamı gelir. Farklı branşlarda olursa onlara da katılım sağlayacağız. Kemal Çebi'ye sonsuz teşekkürler.
Burada farklı arkadaş grupları ediniyorsunuz. İşte sosyal hayatımızda bir renklilik oluyor. Mutluyum. Küçükçekmece Belediye Başkanı Kemal Çebi'ye de sonsuz teşekkürlerimizi sunarız.